Hazreti Havva'dan önce yaratılan kadın, Hazreti Havva'yı kandırıp yasak elmayı yemesini sağlayan iblis. Her gün yüz cin ve şeytan çocuğu doğuran feminist, yeni doğmuş çocukların başına musallat olan, yüreği acı dolu bir anne. Kutsal kitaplar olan Tevrat ve İncil'e göre Hazreti Havva'dan önce yaratılan bir kadın daha vardı ve bu kadının adı Lilith idi. Tanrı Adem'i yarattıktan sonra onun yalnız olduğunu gördü ve yalnız olmasının iyi olmadığına karar verdi. Tanrı, Adem için topraktan bir kadın yarattı ve ona Lilith adını verdi. Ancak Adem ve Lilith'in arası hiçbir zaman iyi olmadı. Lilith, Adem'le yatmak istemiyor, birleştiklerinde hep üstüne çıkmasına karşı çıkıyor ve kendisinin de Adem gibi topraktan yaratıldığını, yani eşit olduklarını söylüyordu. Adem'den ısrarla uzak duruyordu. Anlaşmazlık sürdü gitti ta ki Lilith, Tanrı'nın kutsal isimlerinden birisini kullanıp göğe uçuncaya kadar. Adem, kadının kendisini terk ettiğini söyleyerek Lilith'i Tanrı'ya şikayet etti. Tanrı, melekleri Senoy, Sansenoy ve Semangelof'u Lilith'i geri getirmeleri için gönderdi ve eğer Lilith Adem'e geri dönmeyi reddederse her gün yüz çocuğunun öleceğini iletmelerini emretti. Melekler Lilith'i bulmak için Tanrı'nın huzurundan ayrıldılar ve onu Kızıldeniz'in kenarında şehvet şeytanlarının mesken tuttuğu yerde keşfettiler. Melekler Lilith'e gecikmeden Adem'e geri dönmesini, aksi halde onu boğacaklarını söylediler. Tanrı'nın sözlerini tekrarladılar ama Lilith geri dönmek istemedi. Lilith cevap verdi. Burada kaldıktan sonra Adem'e namuslu bir kadın olarak nasıl geri dönebilirim? Beni rahat bırakın. Melekler Tanrı'nın emirlerini tekrar etmelerine rağmen Lilith geri dönmeyi reddetti. Lilith'in itaatsizliği için her gün yüz çocuğu ölümle cezalandırıldı. Lilith bu olaydan sonra bütün hamile ve doğum yapmış kadınların baş düşmanı olmaya yemin etti. Erkek bebekler için doğumdan sonraki sekiz gün, kız bebekler içinse yirmi gün içerisinde onlara zarar vereceğini ilan etti. Fakat Tanrı buna müsaade etmedi. Lilith, meleklere Tanrı'nın adıyla yemin ederek, muskanın üzerinde isimlerinizi veya şekillerinizi gördüğüm zaman o bebeğe zarar vermeyeceğim, diğer tüm bebekleri ise affetmeyeceğim dedi. İnsanlar da o günden bu yana o meleklerin isimlerini küçük çocukların boyunlarına asılı muskalara yazarlar ki çocuklarının başına bir şey gelmesin. Lilith meleklerin isimlerini her gördüğünde yeminini hatırlar ve muska takan çocuklardan uzak durur. İntikamını alamayan Lilith erkeklerin rüyalarına ayartıcı olarak girmeye başlar ve yalnız uyuyan erkekler onun kurbanı olurlar. Lilith özellikle genç erkeklerin rüyalarına güzel bir kadın olarak girip erkeği boşaltıp tohumlarını çaldıktan sonra yaşlı ve pis bir cadıya dönüşür. Bu tohumlarla da cinleri, vampirleri, kurt adamları ve daha pek çok şeytani varlığı doğurur. Bugün dünyada var olan cinler, şeytanlar ile Lilith'in birlikteliğinden meydana geldiler. O.
İlişkiye girmesi yasak olan zamanlarda ilişkiye giren bir adamdan doğan çocuklar üzerinde egemenliğe sahiptir. O üçgen uyurken çocukların gülmesinin sırrı budur. Onlarla oynayan Lilith'tendir. Bir çocuk cumartesi gecesi veya yeni ay gecesi gülerse Lilith'i onunla oynadığı içindir. Onu gülerken gören babasının veya annesinin veya kim görürse onun burnunu parmağıyla hafifçe vurması ve şöyle demesi iyi olur. Git buradan, lanet olası, çünkü burada dinlenme yerin yok. Bunu üç kez söylesin ve her seferinde bu büyüyü okurken çocuğun burnuna hafifçe vursun. Bu çok iyidir. Çünkü Lilith'in istediği zaman onlara zarar verme gücü vardır. Lilith'in vefatı Cebrail ile Mikail'in ellerinden olacaktır. İki melek gökte ve yerde olacak olan kötülük tanrıçasını bastırmak ve düşürmek için güçlerini birleştirecekler ve ona zehirli bir iksir içirerek hayatına son verdireceklerdir.